Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay, hem lezzetli hem de pratik bir tatlı tarifi paylaşacağım. Bardakta yapılan az malzemeli, oldukça nefis bir tatlı. Pratik bardak tatlımız için gerekli olan malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir paket şekerli vanilya, iki paket yüz elli gram kadar çikolatamız var, eriteceğiz. Muhallebimiz için bir kaşık da margarin kullanacağız. Süslemek için de fındık kırıklarımız var. Bu şekilde su bardaklarına yapacağız tatlımızı. Şimdi tatlımızın yapımına başlayabiliriz. bir litre sütümüzü tenceremizin içerisine boşalttıktan sonra içerisine bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. bir su bardağı da şekerimizi koyup sütümüzü karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hal aldıktan sonra sütümüzü ocağımıza alıyoruz ve muhallebimizi pişiriyoruz. Muhallebimiz ocağımızda bu şekilde göz göz olduktan sonra altını kapatıyoruz. Pişen muhallebimizin içerisine bir paket vanilyamızı, bir kaşık da margarinimizi koyuyoruz. Şimdi mikserle biraz daha pürüzsüz olması için çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi bu şekilde klasik normal su bardaklarının içerisine biraz su gezdiriyoruz. Şöyle suyla ıslattığımız bardaklarımızın içerisine muhallebimizi dolduruyoruz.
Muhallebilerimizi şöyle üzerini streçle kaplayarak buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık iki üç saat buzdolabında bekleteceğim. Hazırlamış olduğumuz muhallebilerimizi dolaptan alıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Zaten bunlar kolay bir şekilde çıkacak. Şöyle şu şekilde çıkartıyoruz bardakta. Şöyle yatırıyoruz. Bunu ikiye bölüyoruz. Kesiyoruz. İkiye kestiğimiz tatlımızı bu şekilde fındığa buluyoruz. Şöyle tabağımıza koyuyoruz. Bütün tatlılarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Hazırlamış olduğumuz tatlılarımızın üzerine benmari usulü erittiğim çikolatayı biraz sütle gevşettim. Şimdi onları dökeceğim. Üzerlerini de bu şekilde Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Dilerseniz fıstıkla, dilerseniz yine ceviz koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlılarımız bu şekilde şu anda hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim.